Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimizde bir hurda var. Ben bunu Bangkok'tan yeni diye satın aldım. Arkadaşların bize gönderdiği malzeme bu. Bangkok'un rezilliğini burada görüyoruz gayet net bir şekilde. Bu güya yeni. Sıfır. Öyle satın aldık. Manzaraya bak. Kart yerinden çıkmış. Trafo gevşek. Kablolar gevşek. <laughs> Vantilatör yerinden kopmuş. Ya bu hiç utanmadınız mı kardeşim ya? Ya bunu gönderirken hiç utanmadınız mı ya? Ve ben Banggood'un senelerdir müşterisiyim. Yani 4. seviye VIP güya. 4. seviye VIP'e gönderdikleri malzeme bu. 4. seviye VIP'im yani. Yüzlerce mal almışlığım var Bangkok'tan. Bu gördüğüm şok verici mi, şok edici bir manzara. Karta bak. İçler acısı bir durumda. İçler acısı bir durumda. Hiç utanmadınız mı ya? Hiç mi utanmadınız be kardeşim ya? Şuna bak. Çalışır mı ya? Şuna bak. Soğutucunun haline bak. Manzaraya bakın ya. Bugün geldi. Bugün. Daha yeni açtım. Şimdi açtım. Şu manzarayı gördüm ve şok geçirdim. Yani niye açtım? Çünkü içinde bir şeyler hareket ettiğini hissettim. Açma ihtiyacı duydum. Bu yeni güya. Neresi yeniyse borunun haline bak. Kaç aydır kullanılmış? Aylarca kullanmış, belki bir sene. Şuna bak. Ama kablo yeni, Allah'a var. Kabloyu yeni göndermişler. Tutacak da yeni. Ama ve lakin alet eski. Kullanılmış. Hem de kötü bir şekilde kullanılmış. Kullanan öküzden yani nasıl kullanmışsa, nasıl bir hayvan kullanmışsa artık perişan etmiş, göndermiş gerisin geri. Onlar da bize yani Türküz ya. Allahsız kitapsızlar. Şuna bak ya.
Şuna bak ya. Şu rezilliğe bak arkadaş ya. Şu rezilliğe bak ya. Şu kepazeliğe bak. Banggood rezilliği. Bunun adına Banggood rezilliği deniyor. İnanılmaz bir şey ya. Böyle bir rezillik olabilir mi ya? Şuna bak ya. İnanamıyorum ya. Şu soğutucunun haline bak ya. Şuna bak ya. Şuna bak. Şu soğutucunun haline bak ya. Şuna bak. Kart yerinden çıkmış ya. Hayret bir şey ya. Zahmet edip kartı yerine bile takmıştı. Trafonun haline bak. Böyle bir kepazelik olabilir mi arkadaş ya? Nedir lan bu Çinlilerden çektiğimiz ya? Yapamıyorsanız yapmayın kardeşim ya. Satamıyorsanız satmayın anasını satayım. Bütün dünyayı dolandırıyor bu şerefsizler ya. Nedir lan bu kepazelik? Şuna bak ya. Şuna bak ya. Sinirden deli oldum ha. Şuna bak ya. Şuna bak. Şuna bak. Şuna bak. Şuna bak. Yerinde durmuyor ya. Malzemeye bak ya. Malzeme yerinde durmuyor ya. Made in China. Made in rezil China. Şuna bak. Şuna bak. Yaptığınız işe ne diyeyim ben sizin kardeşim ya. Nedir lan bu rezillik ya? Şuna bak ya. Şuna bak ya. Hiç mi icap duymuyorsunuz kardeşim ya? Bu hiç mi demiyorsunuz lan bu adam çıldırır, bizim canımızı okur hiç mi demiyorsunuz ya? Şuna bak ya. Bugün aldık ya. Bugün geldi, daha yeni geldi. Tanrım.